Snowboard'u seçtik. E şimdi sırada buna güzel bir bot seçmekte ve bağlama seçmekte. Botta da yine sertlik ve yumuşaklıklar çok önemlidir. Sertlik ve yumuşaklığı seçtikten sonra yine iç liner botunu giyiyoruz. Ayağımızı tam sarmasını sağlıyoruz. Yine çorapla kullanmasını sağlıyoruz. Yani kayak çorabı ya da board çorabıyla kullanılmasını sağladıktan sonra yine burada konforlu, rahat ve bizi çok rahatsız etmeyen bot türlerini seçmemiz gerekiyor. Burada farklı bağcık yapıları var aslında. Bir e, boğa dediğimiz e, boğa sistemli bağcık var. Buradaki kablo sistemi bizim ayak bütünlüğümüzü sağlarken diğer aslında klasikleşmiş normal snowboard bağcıkları olan türleri var. Burada tabii teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin önemli olan bizim konforumuz, sertliğimiz, yani kullanılan sertlikle board'a uyması ve aynı zamanda bağlamaya uyması çok önemli gibi sebeplerden botlarımızı tercih edebiliriz. Snowboard botlarımızı nasıl deniyoruz? Önce snowboard iç botumuzu çıkartıyoruz. Yine e, snowboard çorabımızla e, iç botumuzu giyiyoruz. Burada da önemli olan özelliklerden bir tanesi çok fazla parmak ucuna değmeyecek, çok fazla boşluk olmayacak. E, tam size olması gereken yapıda olması gerekiyor. Denedik, ayağımıza okey oldu. Peki daha sonra tekrardan çıkartıp size hemen uygulamalı gösteriyorum. Tekrardan giydik. Normal spor ayakkabı gibi giyiyoruz. Giydikten sonra içinde bir zipimiz var. Bir kablomuz var. Kablomuzu önce boşluğunu alıyoruz, çekiyoruz. Daha sonra ayağınızın topuk kısmı, arka kısmı tam oturması gerekecek şekilde çok hafif bir şekilde yere vurarak sıkıyoruz. Bu sefer dış katmanı bağlamamız da geliyor. Elimde olan bir bot çift boğalı sistem, yani çift makaralı sistemde bir botumuz. Bu botumuzda önce ikisini de kapattıktan sonra bastırarak önce dış taraftakini çekiyoruz. Buradaki gerilmeyi en iyi siz hissedersiniz. Alt üç bağlantı noktası tamamlanmış oluyor. Diğeri için de yine bu şekilde giymiş oluyoruz. Botumuzu giydik. Snowboard'umuz okey. Peki bunları arasında bağlayan tek şey ne? Tabii ki de snowboard bağlamaları. İlk başta straplerini çıkartıyoruz. Yine buradan kullanacağı üzere. Daha sonra burada çok önemli olması gereken bir konu, arka tarafın yani topuk kısmının tam oturması gerekiyor. Daha sonra ilk başta ön strap'i parmak ucu ve strap'in en uç kısmı ortaya gelecek şekilde bağlıyoruz. Buraya bağladık ve diğer kısmı, yani üstteki bant kısmında yine orta kısmıyla botumuzun orta kısmı gelecek şekilde bağladık ve kaymaya hazırız. Ben Can Manav, pistlerde görüşmek üzere.